Merhabalar, ben Dopinger'den Dilara. Teknolojinin her geçen gün hayatımızın daha da içine işlediği bir çağda yaşıyoruz. Bu değişim iş dünyasında derinden etkiliyor. Dijitalleşme ve dijital dönüşüm kavramları bu değişimin temelini oluşturuyor. Peki dijitalleşme nedir? Dijitalleşme, analog verilerin dijital ortama aktarılma sürecidir. Bu, bilgilerin herhangi bir bilgisayar, akıllı telefon, tablet ve benzeri teknolojik araçlar tarafından okunabilecek, düzenlenebilecek ve iş akışlarına dahil edilecek şekilde dönüştürülmesi anlamına gelir. Dijital dönüşüm nedir? Dijital dönüşüm ise daha kapsamlı bir kavramdır. Dijitalleşmeyi de içeren dijital dönüşüm, bir işletmenin veya organizasyonun tüm süreçlerini, ürünlerini ve hizmetlerini dijital teknolojilerden yararlanarak kökten değiştirmesidir. Bu değişim sadece teknolojik yatırım yapmakla sınırlı değildir. Aynı zamanda iş yapış şeklini de değiştirmeyi gerektirir. Dijitalleşme ve dijital dönüşüm arasındaki farklar. Dijitalleşme ve dijital dönüşüm kavramları birbirine karıştırılmamalıdır. Dijitalleşme, dijital dönüşümün bir bileşenidir. Dijital dönüşüm ise daha geniş bir kapsamı içerir. Dijitalleşmenin avantajları: verimlilik artışı, maliyet düşüşü, müşteri memnuniyeti, yeni pazarlara giriş, rekabet avantajı elde etme. Dijital dönüşümün avantajları ise daha hızlı ve çevik bir organizasyon yapısı, daha iyi veri analizi ve karar verme, yeni iş modelleri ve gelir akışları, müşterilerle daha yakın ilişkiler, daha sürdürülebilir bir iş modeli. Dijital dönüşüm süreci. Dijital dönüşüm tek seferlik bir olay değildir. Sürekli devam eden bir süreçtir. Bu süreçte şu adımlar izlenebilir. Mevcut durumun değerlendirilmesi, dijital dönüşüm stratejisinin oluşturulması, teknolojinin seçilmesi ve uygulanması, çalışanların eğitimi, sürecin izlenmesi ve değerlendirilmesi. Dijital dönüşümde başarılı olmak için ipuçları: liderlik desteği, tüm çalışanların katılımı, doğru teknolojilerin seçilmesi, esnek ve uyarlanabilir bir organizasyon yapısı, sürekli öğrenme ve gelişme. Dijitalleşme ve dijital dönüşüm günümüzün iş dünyasında hayati önem taşımaktadır. Bu kavramları doğru şekilde anlamak ve uygulamak, işletmelerin ve organizasyonların gelecekte başarılı olmalarını sağlayacaktır. Dijitalleşme ve dijital dönüşüm hakkında daha fazla bilgi edinmek ve dijital çağa adım atmak için Dopinger ile iletişime geçebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.